Merhaba.
Merhaba.
Uyudu mu?
Uyudu.
Aliye Hanım yok mu?
Hava almaya çıktı.
Sağ olun.
Rica ederim.
Güzel manzara değil mi? Buyurun.
Teşekkür ederim. Sigara mı içiyorsunuz?
Hı hı.
Zararlı değil mi?
Zararlı. Ama insanlar kadar değil. Geçen gün benim şu takımı almaya geldim sizin oraya. Ama siz yoktunuz.
Beğendiniz mi?
Beğenmez olur muyum?
Alo?
Aliye.
Sinan?
Aliye, ben paramparçayım. Paramparçayım. Dağıldım ben.
Sinan bunları...
Ama bak her şeyi düzelteceğim. Dinle.
Sinan şu anda konuşamam.
Dinle dedim Aliye. Bak. İstanbul'da büyük bir iş aldım. Oraya geliyorum yakında. Yerleşeceğiz. Yeni bir hayat kuracağız.
Sonra konuşuruz bunları.
Ayşe'yi de getireceğim. Sen, ben, çocuklarımız. O kadar.
Sonra konuşuruz dedim.
Nesini sonra konuşacağız Aliye?
Salim kafayla daha sonra. Belki. İyi geceler.
Aliye? Aliye dur. Alo? Yeni bir hayat kuracağız diyorum sana. Daha ne istiyorsun?
İyi misiniz?
İyiyim. Ben dayıma bir bakayım. İyi geceler.
Size de.